Baba parmak.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
bugün
Bebecan bugün ne yapacağız?
ağacı boyayacağız.
Ağaçlarımızı mı boyayacağız?
Evet.
Çok güzel. Aa, burada hangi rengi buldun? Hmm, beyazla kırmızıyı karıştırdık ve pembeyi mi bulduk?
Evet.
Hadi başlayalım ağacımızı çizmeye. Ne dersin?
Önce ben kendi ağacımı çizeceğim.
Tamam.
Babacan. Ya babacan. İşte böyle mi?
Şöyle bak. Bak.
Nasıl?
Böyle.
Şöyle. Tamam, ben yaptım. Nasıl?
Bebecan.
Kendim.
Şu an neyi boyuyorsun?
Şu ağacı, bir de şu ağacı burada.
Tamam. Sen boyadıktan sonra ben de kendi ağacımı boyayacağım, biliyor musun?
Biliyorum.
Arkadaşlar Bebecan ağacının gövdesini boyuyor. Daha sonra ağacın yapraklarını oluşturacağız.
Ne soruşturacağız babacan?
İstediğimiz renkleri seçip üzerini boyayacağız. Fırçamızı ıslatmaya ne dersin biraz?
İsteyim.
Hadi.
Güzelce yapalım.
Bebecan,
Efendim babacan.
ağacın dallarını hala boyamamışsın. Ağacın galiba oldukça büyük.
Evet babacan büyük.
Büyük mü?
Büyük.
Bu ağacı sen mi seçtin peki?
Evet ben seçtim. Şimdi artık böyle bir ucu da ya oraya bulacağım.
Tamam. Ağacın bir diğer ucunu boyayacağız arkadaşlar şimdi de.
Arkadaşlar öğrenin boyasını bitirdim. Şimdi pembeye batıracağım.
İlkini ben yapmama ne dersin Bebecan?
Tamam.
İşte böyle.
Tamam. Bak babacığım.
Çok güzel oldu Bebecan. Ben de bu sırada kendi ağacımın gövdesini boyuyorum. Nasıl gidiyor çalışmalar Bebecan?
Çok iyi gidiyor.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Babacan.
Efendim Bebecan?
Sence bu süre güzel mi olsun ya da şöyle mi?
Bence yeşil rengini de kullanabilirsin Bebecan.
Ne işi?
Yeşili.
Tamam, ondan boyayalım. Hangisi?
Sen yeşili biliyorsun Bebecan.
Hangisi? Bu mu?
Sence o yeşil mi? Bence o mavi.
Maviden yapacağım. Şimdi babacan maviyi seçti. Şimdi pembeden yapacağım.
Arkadaşlar ağacımın gövdesini boyadığıma göre artık yapraklarına geçebilirim.
Ağacın yapraklarını yapacağım ben de.
Biraz açık bir yeşil olmasını istiyorum. Sen hangi renkleri kullandın Bebecan?
Ben pembeden testlerimi boyadım. Bir de açık, beyaz, bir tane de siyah.
Evet. Siyahla da mı boyadın sen?
Evet.
Değiştirme pite, pipetimizi.
Değiştirelim Bebecan.
Neden? Sen de şöyle hız yapıyorsun.
Bebecan, benim ağacım boyandı bitti. Seninki ne durumda?
Benimki daha bitti de.
Yardım etmeme ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar, Bebecan ağacın yapraklarını boyamaya devam ediyor.
Benim adım daha güzel olacak yapacağım.
Bence de senin ağacın daha güzel olacak.
Çok güzel olacak yapacağım. Önce akşamı değiştireyim.
Ağaçlarımızı mı değiştirelim?
Evet.
Tamam.
Benim
Arkadaşlar, Bebecan Babacan'ın ağacını aldı.
ben şimdi tutu benim daha güzel.
Bebecan benim ağacımı beğenmedi. Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Hadi ağacımızı boyamaya devam edelim.
Hadi.
Hadi.
Yapalım. Biz yaptım ya. Önce biraz sistemimizi takalım.
İşte burada ağaçlarımız arkadaşlar.
İşte burada.
Bu Babacan'ın ağacı. Bu da kimin ağacı?
Bebeğimin ağacı.
Sizce hangisi güzel olmuş?
Size de deneyin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.